Merhabalar. Şimdi sizlere e, yılbaşı konseptine uysun diye yeşilli kırmızılı kapı çelengi yaptım kozalaklardan ve şunlardan demin de göstermiştim. Motif yapma aparatıyla poşetlerden yaptım. Hepsi poşet. Bunlar kozalaklar. Poşetlerden başlayalım mı? Bakalım. Şöyle göstereyim. Bunun benzerini yapacağım şimdi size. Şöyle başlayalım. Öncelikle mukavvadan ben e, kesmiştim. Mukavvalardan göstereyim mi? Şöyle bir değişik kapı süsü de böyle. Onu da gösteririm sonra. Çıkmadı. Şöyle kesmiştim. Ondan sonra etrafına da e, telis, e, biz buna çuval diyoruz. Şimdiki modern adı telis. Başlayabiliriz. Öncelikle e, şöyle belirlensin diye kapımıza gelecek askısını yaptım. İpten. İpten şöyle arkaya getirdim. Başlayabiliriz. Öncelikle hızlı yapalım. Şöyle ilk şeyi oluşturmuş olalım. Şöyle. Evet. Poşetlerden çok güzel şeyler olabiliyor. Bunu yedi sekiz yıl önce e, keşfettim. Ama bir türlü paylaşamadım. Bu sene kısmetmiş. Bir yarışmaya yapmıştım bunu Çan'la birlikte ama katılmak mümkün olmadı. Şimdi sizlere gösteriyorum. Şöyle yapalım. Yine kozalak koyalım. Böyle. Hızlı hızlı yapıyorum ki zamandan kazanalım diye. Şimdi de şöyle küçükleri koyalım bakalım. Önce bir dizaynını ayarlayalım. Evet, yapıştırmaya başlayalım. Böyle. İlk etapta erir gibi görünse de güzel oluyor. İlk aşaması bitti. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi de aralarına şöyle koyalım. Rahat çalışmak mümkün olsun. Şöyle şöyle.
Çelengimizin çerçevesini yapıyoruz. Bunu yılbaşı ağacı için yıllar önce almıştım. Öyle elime geçtikçe alıyorum, koyuyorum. Yıllar sonra işime yarıyor. Bir sürü kapı çelengi, kapı süsü, normal süs. Her türlü şeyde benim işime yarıyor bunlar. Şöyle. Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Sıcak biraz. Şöyle yapalım. Şurasını sonradan yaparım. Önce bir şuraları bir bitirelim. Elinizi yakmamaya da dikkat edin. Çünkü çok kötü <laughs> yanık oluyor. Su topluyor. O yüzden çok dikkatli çalışmak gerek. Tam tutmuş. Hemen içlerine de yapayım. Şöyle. İlk formunu oluşturalım zaten, sonra açılırsa da yapıştırabiliriz. Dediğim gibi önce bunu e, çan şeklinde, onu da birazdan gösteririm. Yarışma için yapmıştım fakat katılmak mümkün olmadı. Resimleri yükleyemedik. Şimdi size göstermek kısmetmiş. Evet. Her zaman söylüyorum bu işlere e, hemen hemen e, çocukluğumdan beri bu tür işlerle ilgileniyorum. Takı tasarımla on on beş yıldır. Bu tür geri dönüşümle de hemen hemen yirmi yıl olmuştur. Çocukluğumdan bu yana da diyebilirim. Çok ilgimi çekiyor. Özellikle bir objeyi, eskiyen bir objeyi yine işlevlendirmek, bu hayata kazandırmak çok önemli. Şu poşetlerden de söylemiştim. yedi sekiz yıl, belki daha fazla. Market poşetlerinden ilk denedim. Çok hoşuma gitti. Sonra da böyle düz poşetlerden de çok amaçlı taçlar yapıyorum. Değişik, onları ilerleyen günlerde göstereceğim size. Her türlü şeyde kullanmak mümkün. Değerlendirmek mümkün. Şöyle yapalım. Şurası, şunları da yapıştıralım. Güzel görünsün.
Şöyle daha bitmedi. Şu süslerimizi de koymak istiyorum. Yılbaşı konsepti dediğim gibi. Evet. Süsümüz, kapı süsümüz, poşetli, kozalaklı yılbaşı kapı süsümüz hazır. Şöyle tutayım. Teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapabilirsiniz. İyi günler.